Evet arkadaşlar, artık toplu mesaj göndermede bu son dersimiz. Böylelikle kullanıcıya herkese mail gönderebileceğiz. Nasıl yapacağız? Konu ve mesaj bölümünü buradan aldık. Şimdi core'dan, kullanıcılardan şuradan yeni bir fonksiyon tanımlayalım. Evet. İsterseniz genele de tanımlayabiliriz. Siz bilirsiniz. Şimdi function diyorum. Herkese mail diye bir fonksiyon tanımlayacağım. Bir neye ihtiyacım var? Konuya parametre olarak bu fonksiyondan konu gelecek. Bir de ne? Mesaj. Mesaj bölümü gelecek. Fakat benim kullanıcıların nesine ihtiyacım var? Verilerini. Şöyle query oluşturalım. Bir sorgu oluşturalım. Sorgu da yazabilirsiniz. Query de fark etmez. MySQL query. Artık bunlar aşina olmuş olmanız lazım bunlara. Select diyeceğim. Select. Neyi seçeceğim? Kullanıcının e-mail adresini. E-mail. Bir de kullanıcının nesini? İsmini seçsem yeterli. İsim. Gerçi sıralama yanlış oldu veri tabanımıza göre ama önemli değil. From nereden? Kullanıcı tablomuzdan. Kullanıcı tablomuzdan where neye göre peki seçeceğiz bunu? From user email izni, email alt izni eşittir 1 olanlardan tabii ki. E-mail izni 1 olanlardan seçeceğiz bunu. Ardından da kullanıcıya mailimizi göndereceğiz. While döngüsüyle yapacağız bunu. Nasıl yapacağız while döngüsünde? Şöyle yapalım. Satır diyelim. Satır diye bir değişken tanımlayalım. Şimdi burada MySQL fetch assoc diyoruz. Ne yapacağız? Veri tabanımızdaki verileri seçmek için fetch assoc demek array'deki, yani veri tabanımızdaki array oluyor veri tabanımızdaki şeyler aslında. Fetch tutup çekip getir anlamına geliyor. Yani tutup çekip getirecek, tutup çekip. <laughs> Query'mizi buraya yazıyoruz. MySQL fetch assoc query. Şöyle yapalım. Şurada da bir if else uygulayalım. Şurada başına koydum. Bir de şuraya bir tane koyacağım. Koydum. Burada da şöyle eşit değilse false'a, yani böyle bir sorgu varsa, yani bu isim, e-mail ve ismi bu while döngüsü tüm herkese atacak. Yani e-mail ve ismini alacağız. Fakat e-mail izni 1 olan herkesi attı, herkes bitene kadar bu döngü devam edecek. False bu demek arkadaşlar. Değilse dedik. Eşit değilse bakın. Yanlış değilse. Burada olumsuzluk var. Bu da olumsuz. Yani yanlış anlamayın. Kafanız karışmasın. E-mail fonksiyonumuzu çalıştıracağız. E-mail fonksiyonumuzu çalıştıracağız. Neredeydi o da? Geneldeydi sanırım. Geneldeki e-mail fonksiyonumuzu çalıştıracağız. E-mail ne diyeceğiz arkadaşlar burada? Konu bölümüne satır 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 e-mail Konu ne lazım başka? Gidecek kişinin e-maili, konumuz buradan geliyor zaten. Bir de geriye mesaj kalıyor. Fakat mesajı şöyle yapalım. Başına bir merhaba falan diyelim. İşte merhaba ya da selamun aleyküm size kalmış. Şöyle şurada kişinin adını yazalım. Anam ne oldu? Şöyle satır. Evet. Ne yazacağız burada? İsim. Veri tabanından ismini çektik. Ardından da şöyle virgül koyalım. Bir satır atlatalım. N'le satır atlasın. Satır atladıktan sonra da şurada kullanıcının body diyoruz. Şöyle ne yapıyoruz? Ay body diyorum ya. Mesajı ekliyoruz. Mesajımızı ekledik. Eğer herhangi bir yanlış yapmadıysak, bu ara çok hata yapıyorum. Eğer hata olmadıysa mailin gitmesi lazım. Bir deneyelim bakalım. Hatamız varsa da düzeltmeye çalışırız. Maili bir daha gönderelim. Ondan sonra core'dan şöyle fonksiyonlardan, çünkü şuradan mailde şurayı herkese maili yorum yapmıştım. Core fonksiyonlar neydi? Kullanıcıları yeniden göndereyim şuradan. Evet. Kaydettim mi? Kaydettim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bir deneyelim, test edelim. Şöyle bir mail PHP'mizi yeniliyorum sayfamı. Konu herkese mail diyelim. Herkese mail. Deneme 1 diyelim. Göndere tıklıyorum. Evet. Şu an göndermiş olması lazım ama şöyle bir sorunu var. Evet, şu an gelmedi mail ama gelebilir. Bekleyelim biraz. Onun haricinde başarılı mesajı göndermemişiz. Onu da şuradan hemen yapalım. Location başarılıya gidiyor. Evet, neredeydik? Şuradan başarılı diye URL'imize geldi ama burada kullanıcıya bir veri atmadık. Evet, mesajım da geldi. Herkese mail. Görmüş olduğunuz gibi veri tabanındaki herkes biraz uzun sürdü. Merhaba Oğuzhan deneme 1. Evet, benim adım Oğuz. Veri tabanımda daha fazla kişi olsaydı daha fazla kişiye gidecekti. Şöyle yapalım ama arkadaşlar. Kullanıcı yani en azından kendimiz bilelim şurada. Bir if else döngüsü yapalım şurada. If diyelim. If alt tire if isset post get metoduyla neydi? Başarılı URL'den başarılı geldiyse eşittir true ve neredeydik? Anam. Şöyle şuradan ve empty boş olacak aynı zamanda bu get değişkeni herhangi bir değer sahibi olmayacak. Başarılı eşittir false ise ne yapacağız? Şöyle PHP kıralım. PHP kıralım.
Evet, şurada H2 tagleri arasında mesajı herkese mail gönderildi. Herkese mail gönderildi diyelim. Else de şurası şöyle olsun ve formu kapatalım şuradan. Bir önceki derslerde yaptığımız gibi bir tane daha deneyelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi şurayı siliyorum şuradan. Evet, sildim. Şimdi deneyelim bakalım. Maili gönderdim mi bir daha? Ah, yanlış gönderdim. Şöyle şuradan maili göndereceğim. Evet, mail PHP gönderdim. Evet, tekrardan yeniliyorum. Yeniledik mi? Evet, yeniledi. Şimdi herkese mail durumda. Herkese mail 1 diyelim ya da 2 diyelim. Nasılsın kardeş diyelim. Şöyle göndere tıklayalım. Evet. Mail geldi ama başarılı mesajı gelmedi. Evet, başarılı mesajı gelmedi. Mail PHP başarılı. If get başarılı true, empty, false dedik, burası true olacak. Boş ise boş olacak arkadaşlar. Evet. Şöyle bir daha mail göndermiyorum. Şu başarılıyı sadece URL'e gönderiyorum. Bakıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi herkese mail gönderildi. Şu an çalışıyor. Tamam arkadaşlar. Bu dersi de burada bitirelim. Son olarak da artık profil resmi yüklemeyi göstereyim size. Ve bu üyelik sistemini bitirelim. Zaten bayağı uzun bir ders oldu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.